İzmir'in ilk ve tek genetik hastalıkları değerlendirme merkezi olarak faaliyet gösteren İzmir Genetik muhteşem bir açılışla Alsancak'ta hizmete başladı. İzmir'de nadir görülen hastalıkların teşhisinden anne karnındaki bebeğin olası rahatsızlıklarına kadar pek çok soruya cevap olmaya hazırlanan İzmir Genetik, Kurtuluş'un günü olan 9 Eylül'de muhteşem bir açılışa imza attı. İzmir Genetik Genel Müdürü Akın Sevinç, Merkez Sorumlusu Genetik Uzmanı Uzman Doktor Esra Ataman'ın ev sahipliğinde gerçekleşen açılışta Ege TV ekibi de yer aldı.
Burası Akın Bey'imizin de söylediği gibi Sağlık Bakanlığı'nın ruhsatlandırdığı genetik değerlendirme merkezimiz. Burada laboratuvar kısmımız başlıyor. İçeride moleküler genetik analizler yapılacak.
İzmir'in Kurtuluş Günü'nde İzmir Genetik'in kuruluşuna hoş geldiniz. Size biraz içeriği gösterelim. Genetik laboratuvarların en can alıcı bölümlerinden bir tanesi Esra Hocam.
Burası bizim ilk laboratuvarımız, bir numaralı laboratuvarımız. Kan ya da amniyon ya da herhangi bir dokudan DNA'yı elde ettiğimiz, DNA'yı da elde ettikten sonra çoğaltmak istediğimiz ve bakmak istediğimiz bölgeleri ayırt ettiğimiz ve bazı test işlemlerinden geçirdiğimiz ilk aşama.
Hani hep haberlerde bahsedilir hayatın kodu, yaşamın zinciri. Biz onu burada analizlerimize hazır hale getiriyoruz. Alınan örneklerden.
Burada yapılan hazırlıklar daha sonra tekrar başka PCR hazırlıkları için bu odaya gelecek. Burada bazı dokümantasyon işlerimiz de tabii ki de yapılıyor. Raporlama, kayıt. Kumanda merkezimiz burası. 3 numaralı laboratuvarımız. Burada da bütün bu hazırlığını yaptığımız örnekleri burada gördüğünüz cihazlara yükleyerek analizlerini yapıyoruz. Analizlerin hepsinin kendine ait özel programları var. O özel programlarda okuttuktan sonra referans değerlerle birlikte daha sonra da raporluyoruz ve hastalarımıza sunuyoruz.
Burada bir bireyin nasıl beslenmesini gösteren diyet genetiği testlerinden bir kanser tanısı almış olan hastanın hangi ilacı kullanması gerektiğini söyleyen tanı testlerine kadar her şeyi yapma kapasitesine sahibiz.
Her şey.
Genel Müdür Sevinç ve genetik uzmanı Ataman, Ege TV mikrofonlarına merkezde yapılacak işlemlerle ilgili bilgiler verdiler.
Dünyada geliştirilen en son teknolojiyi ülkemizin sağlık sistemine kazandırmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bunu yaparken tabii ki tıbbi, etik ve bilimsel önceliklerle yapıyoruz. Bunlardan en son örneği de anne adayının gebeliğin 10. haftasından itibaren kolundan alınan bir kan örneğinden Bebeğin tek gen hastalıkları durumunu çözümleyen testimiz. Biz artık anne adayının gebelik sürecinin 10. haftasından itibaren bebeğin SMA rahatsızlığına yakalayıp yakalanmayacağını gösteren bir testi Türkiye'de sunmaya başladık. Bu dünyada çok yeni geliştirilen, klinik validasyonları yeni tamamlanan bir test ve biz bunu Türkiye'de sunmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Tabii ki bunu yaparken bir genetik uzmanlığı çerçevesinde, genetik danışmanlığı eşliğinde kadın doğum hekimlerimizin ve konuyla alakalı hekimlerimizin desteğiyle yapmak istiyoruz. Ve biz de bunu buradan ülkemize duyurmaktan, kazandırmaktan mutluluk duyuyoruz.